D C Dinamik Çözüm yirmi iki yıllık ihracat tecrübesiyle firmalara uluslararası ticaret konusunda danışmanlık ve aracılık yapmak için kurulmuştur. D C Tradeline markasıyla firmaların beklentilerine uygun çözümler üreterek hizmetini Türkiye'nin en başarılı devlet destekleri danışmanlık firması olarak sürdürmektedir. Yurt içinde ve yurt dışında yapmış olduğu iş ortaklıklarıyla yönetim danışmanlığı ve ihracat destekleri danışmanlığı konusunda farklı sektörlere hizmet sunmaktadır. Peki D C TRADELINE bu işi nasıl yapıyor? Öncelikle D C TRADELINE danışmanlığında firmaların stratejik açılımına uygun olarak devlet destekleri planlaması yapılır. Bu sayede firma bütçesine devlet desteklerinden gelebilecek olan katkıyı bilir. Desteklere başvuru, takip ve sonuçlandırma aşamalarında eksik veya yanlış başvuru olmaz veya başvuruda zaman aşımı gibi riskler oluşmaz. Hedeflenen destek tutarında sapma olmaz. Ve sonunda danışmanlık yaptığımız firmada devlet destekleri konusundaki yetkinlikleri doğal refleks haline dönüştürecek sistem kurulur.